Merhaba sevgili koçlar ve yükseleni koç olan arkadaşlar. Ebced hesabına göre, Ebced astrolojisine göre iki bin yirmi bir Şubat ayı e, burcunuzun yorumlamasını yapacağım. Koç burcu arkadaşlarımız ve yükseleni koç olan arkadaşlar, sayfanızı kitaptan açıyorum. Ve Şubat ayında sizi neler bekliyor? Gerçekten çok e, güzel şeyler e, bekliyor Koç burcu arkadaşlarımızı. Özellikle bir dostunuzdan alacağınız çok güzel bir yardım var Şubat ayı içerisinde. Ve bu yardımla birlikte işinizde ciddi anlamda yükseleceğinizi görüyorum. E, gerçi bu aralar pandemiden dolayı birçok kişi işini kaybediyor. E, maalesef ki birçok zorluklar yaşıyor ama Koç burçlarını e, doğum tarihleri kaderlerine göre iki bin yirmi bir Şubat ayında gerçekten çok ciddi bir yükseliş, iş değişikliğiyle birlikte olabilir ya da sabit işinizde olabilir ama bir yükselme yaşayacaksınız. Ve bu yükselme ile e, arkanızdan pek iyi düşünmeyen düşmanlarınıza, düşmanlar demeyelim de e, arkanızdan konuşan insanlara karşı da çok büyük bir başarı elde edeceğiniz yazıyor kitapta. Sağlık sorunlarınız var. Özellikle iki bin yirminin Aralık ayından kalan ve iki bin yirmi bir Ocak ayında da devam eden bazı sağlık sorunlarınız Şubat ayında iyileşme dönemine girmiş ve e, size e, yaşadığınız zor günlerin tamamen geride kalacağını, sağlık sorunlarıyla ilgili böyle bir dönem içine giriyorsunuz. Çok büyük bir kısmetiniz olacak Şubat ayında. Bu resmen ayaklarınızın altına kadar geliyor. Siz de biraz e, çabalar ve karşınıza çıkacak olan engeller var. Bu engelleri aşabilirseniz ve yapıcılığınızı, üretkenliğinizi ortaya çıkartabilirseniz gerçekten çok doğru seçimlerle birlikte çok ciddi bir yükseliş, kısmet, e, gerçekten mucizevi olaylarla karşılaşacaksınız. O yüzden e, Şubat ayında özellikle sizin için e, arkadaş çevrenizde biraz gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaş seçimlerinizi e, gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. İş konusunda çok kısmetlisiniz. Sezgilerinizi e, kullanmanızı tavsiye ederim. Başaramayacağınız hiçbir şey yok diye bir cümle yazıyor kitapta. Gündeminiz çok yoğun olacak Şubat ayında. Ee, hemen hemen her günü çok yoğun olarak geçireceksiniz. Ee, sadece Bu kadar yükselme, bu kadar güzel şeyler söylüyorum ama özellikle de işle ilgili e, unuttuğunuz bazı konular var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa e, bazı sorunlar yaşayabilirsiniz işinizle ilgili. Yoksa onun dışında herhangi bir problem gözükmüyor Koç burcu ve yükselen koçlar için. iki bin yirmi bir Ocak ayını biraz sıkıntılı geçirseniz de Şubat ayı itibariyle gerçekten unutamayacağınız bir yıl oluyor. Özellikle e, şahsınızın yaşamsal alanına girerek rahatsızlık veren bazı insanların e, hayatınızdan çıkartıyorsunuz ya da bazılarının yerlerini değiştiriyorsunuz. Kişisel hareketlerinize de dikkat etmeniz lazım. Öfke patlamalarına çok dikkat etmelerini, etmeniz lazım. Duyarlı ve anlayışlı olmanız lazım. Ee, yoksa kendinizi yanlış anlaşılmalardan kurtaramayabilirsiniz. Ee, özellikle Şubat ayının dokuzuncu günü itibariyle Koç burçlarını e, yıl sonuna kadar olan süreç içerisinde çok büyük kısmetler bekliyor. Şansınız bol, bahtınız açık olsun sevgili koçlar ve yükseleni koç olan arkadaşlarımız.